Peygamberler her türlü kusurdan korunmuştur. Her türlü kusurdan. Kendilerinden şüphe edilmesine meydan verecek kabahatlerden korunmuşlardır. Kendilerinden şüphe edilmesine sebep olacak kabahatlerden de korunmuşlardır. Onların günah işleyeceklerini düşünmek imkansızdır. Bütün peygamberler. Çünkü günah ve yasak ne zaman söz konusu olur? Din yerleştikten sonra söz konusu olur. Biz kendi Peygamber Efendimiz'i düşünelim. Çok önemli bir şey söyledi. Günah ne zaman söz konusu olur? Din bir kaide kor, ondan sonra günah söz konusu olur. Yani Allah Teala buyurur ki şunu yapmayın. Onu yaptığı zaman bir insan günah olur. Peygamber Efendimiz peygamber olmadan önce bir şey yapsaydı, yapmışsa bir hata neyse bundan sorumlu olabilir mi? Olamaz. Hiç kimse sorumlu olamaz zaten. Evet. Din yerleştikten sonra ancak bu söz konusudur. Günah. Evet. Öyle ya. Peygamber gelmeden önce din olmaz. Din diye bir şey olamaz. O zaman günah anlayışı da söz konusu olamaz.